Dilerseniz Çatalhöyük ve Göbeklitepe kazılarıyla bir safsata yığınına dönüşen modern antropolojinin, evrimsel ve lineer gelişim teorisi, ne inanın, ister türeyiş, Kava ve benzeri yaratılış destanlarına güvenin, isterseniz Allah'ın, biz ona isimleri öğrettik, dediği son Adem'in insanlığın kurucu babası olduğuna iman edin, sonuç değişmeyecektir. İnsanlık, bidayetinden beri, hayatta kalmanın bir yolunu bulmak için, didişmeye, yeni tabirle, survive etmeye devam etmektedir. Buz çağı geldiğinde yerin 36 metre altına ev yapma fikrini de bulan, mamut avlamak için ağlı çukurlu düzenek de icat eden, vahşi hayvan saldırılarından korunmak için evlere cepheden değil tavandan girişte koyan insandır. İnsan, bütün bunları tek ve temel bir amaçla hayata geçirmiştir, insan yaşamının devam etmesini sağlamak. İnsanın aslında temelde amacı, doğayı yenmek değil, yaşamın devam etmesini sağlamak için didinmektir. Kıyamet, büyük son, kutsal gün ya da devasa patlama. Gezegenin son gününün adını hangi inançla nasıl koyarsanız koyun, insanın kıyamette kurduğu ilişki de aslında temelde değişmemektedir. Yaşamın devam etmesini sağlamak için uğraşan insan, temelde kıyameti geciktirmek için de didinir. Olması gerekenin bu olduğuna inanır. Bir kısmı gerçek bir kısmı abartı da olsa iklim krizi, çevre kirliliği, nükleer silah falan gibi meselelerin kıyamet ile ilişkilendirilmesi de tam bu yüzdendir. Asıl olan dünyanın sonunun gelmesini arzulamak değil, gezegenin yeterliliğini ve yaşını uzatmak için çalışmaktır. Sağlıklı olan da budur. Aslına bakılırsa, insan kalmanın gereği de budur. Bu düzlemin dünyada iki istisnası vardır. Kıyametin bir an önce kopmasını dileyen iki anlayış. Biri, büyük hesaplaşma için, kıyametin yakınlaşmasını arzu eden kadim satanizm öğretisidir ki günümüzde pek karşılığı kaldığını düşünmüyorum. İkincisi de evangelistler başta olmak üzere bazı Hristiyan okullarıyla Yahudiliğin Siyonizm yorumunun tamamının ortaya koyduğu, Mesihçi yaklaşımdır. Bu yaklaşıma göre Mesih'in gelmesiyle gerçekleşecek kehanetlerin olması için uğraşmak itikaden farzdır ve bireyin bütün gücüyle kıyametin kopması için çalışması gerekir ki, sonsuz barış olsun. Bir küçük hatırlatma. Bugün İran'da müesses hale gelmiş Safevi Şiasının Mehdiyet anlayışı da hemen hemen aynıdır. Ne anlatıyorum ben? Şunu, insan olma hükmünü çoktan yitirerek hayvanlaşmış Siyonistlerle, kehaneti gerçekleştirmeleri için onları var güçleriyle destekleyen, evangelist sapıklar, bir itikat, bir inanç, bir sorumluluk gereği kıyamet kopsun diye uğraşmaktadırlar an itibariyle. Gazze'de öldürdükleri çocukları, ibadet bilinci ile öldüren bu hayvanların temel amacı, sonsuz barış için gezegenin sonunu getirmektir.
Uzatmayayım. Büyük savaş, Müslümanlarla Hristiyanlar, Müslümanlarla Yahudiler arasında falan değil, dünyayı yok etmek isteyen bu sapkın, azıtmış hayvanlarla, yaşamın devamını amaç edinmiş insanlar arasında çıkacaktır. Yaşamını devam ettirebilmek için yerin altına ev yapan, vahşi hayvanları avlayan, akan suya gem vuran, dinozorlarla boğuşan insan ırkı büyük savaşını bu yeni hayvan türüyle verecektir ve vermek zorundadır. Benim, İsrail'in çocuklarımızı öldürmesi, şehirlerimizi bombalaması savaşı kazandığı anlamına gelmez, dediğim yer burasıdır. Savaş henüz başlamadı. Yahudilerin, daha doğrusu Siyonizme inanan kahir ekseriyetin ve evangelist sapkınların istediği şey bu savaşı başlatmak. Bu savaş başladığında, bu büyük savaş başladığında olacak olan şey, dünyayı savunmakla savunmamak meselesidir. Siyonist hayvanların da, evangelist hayvanların da hedefleri politik değil akidevidir. Bu hayvanların karşısına hizalanacak, insan blokunun hedefi ise akidevi değil, varlığın devamını sağlama fikri üzerinden, varoluşsal olacaktır. Hazırlanmak gerekir. Filistin'i haritadan silecek haydutlar kendi sonlarını hazırlıyorlar. Tam 3 hafta oldu. İsrail terör devleti, Filistin'i kan gölüne çevirdi. Gazze'yi boşalttı. Gazze hayalet şehre döndü. Gazze'nin toprakları kanla sulandı. Çocukların, bebeklerin kanlarıyla. 3 haftada 4000'e yakın bebek ve çocuk katledildi. İsrail'in başındakiler insan olamaz. Kudurmuş köpek onlar. Masum bebekleri, çocukları katleden aşağılık mahlukatlar. Şu an Yahudiler, Gazze'yi karadan, denizden, havadan kuşatıyor, işgal ediyor, bomba üstüne bomba yağdırıyor. Bir şehir ölüyor, bir halk ölüyor, insanlık seyrediyor, dünya seyrediyor. Birleşmiş Milletler, BM, boş durmuyor, hemen harekete geçiyor ve yine İsrail'i kınayan bir karar alıyor. Bu karar hiçbir işe yaramıyor, İsrail'in zulümleriyle ilgili alınan bütün BM kararları gibi çöpe atılacak. BM gaz alıyor. Alain Badiou, Ahlak başlıklı kitabında çağımızda Batılıların dillerine pelesenk ettikleri insan hakları söyleminin tam bir ahlaksızlık biçimi olduğunu söylemişti. Badiou'nun dikkat çektiği ahlaksızlık biçiminin en iğrenç örneklerinden biri BM'nin hiçbir şey yapmaması, sadece gaz alması. Gaz almak ne işe yarayacak peki? Hem İsrail'in işlediği soykırım cinayetini kamufle etmek hem de dünya boş durmuyor imajı oluşturarak dünyanın harekete geçecek kitlelerini ve liderlerini sessizliğe sürüklemek, mahkum etmek. BM, küresel sistemin emniyet subabı işlevi görüyor. Örgütlerin kara para aklama şebekesini andırıyor. Bu tanımlama çok iyi oldu. Tam tamına Batılıların günahlarını, barbarlıklarını, zulümlerini, katliamlarını, soykırımlarını aklama şebekesi.
Küresel sistemin lordları, vampirleri, kana ihtiyaç duyup da mazlum insanları katletmeye niyetlendiğinde, hemen harekete geçerek sorumluları kınıyor. BM'nin attığı bu tür adımlar, bazı devletlerin işlediği cinayetleri örtbas etmekten başka bir işe yaramıyor, yazması da beklenemezdi. İsrail işgalinin ve katliamlarının gideceği yer beni korkutuyor, Filistin'i haritadan silecekler. Önce Gazze'yi yok ediyorlar, ardından Batı Şeria'ya saldıracaklar, orasını da cehenneme çevirecekler. Bütün Filistinlileri zorla, tecavüzle, katliamla, şehitleri kan gölüne çevirerek sürecekler Filistin'inden. Bunun için uydu bir devlet kuruldu yüzyıl önce Irak'la, Suriye ile ve İsrail'le birlikte. Ürdün, Filistinlilerin sürgün yeri Ürdün, nüfusunun çoğunluğunu Filistinlilerin oluşturduğu Ürdün. İsrail'i kurmak, ardından Arz-ı Mev'ud'a ulaşmak için Filistinlileri Filistin topraklarından sürüyorlar, sonra da Filistin'i haritadan silecekler. Dün haritaları çizenler İngilizlerdi. Cetvelle hem de şimdi ise haritaları çizenler Yahudiler. Kanla çiziyorlar haritaları. İnsanlığın gözünün içine baka baka insanlığı, insanlığın yok ediyorlar. Bütün bu hunharlığı, vahşeti, barbarlığı, canavarlığı, insan hakları, özgürlükler, hukukun üstünlüğü gibi sloganlarla dünyayı ayartan, aldatan, yaşanılamaz yer haline getiren Batı uygarlığının kurucu ve koruyucu aktörleri Avrupa ile ABD yapıyor. İsrail, 3 haftadır kan kusturuyor Gazze'li masum ve mazlum Müslümanlara. Bu kan banyosunda boğulan Batı uygarlığıdır. Bu kan banyosunda tarihin çöp sepetini boylayan retorikten, boş laftan ibaret olduğu bütün çıplaklığıyla ortaya çıkan içi boş, demokrasi, insan hakları ve özgürlükler söylemidir. Filistin'in kan gölüne çevrilmesi, haritadan silinmenin eşiğine sürüklenmesi, Batılıların başkalarına hayat hakkı tanımadığını bütün dünyaya göstermiş oluyor. Dünyanın uyanışının, İslam dünyasının direniş, diriliş ve varoluşunun başlangıcı olabilir. İnsanlık son yüzyılın en büyük katliamıyla, soykırımıyla, canavarlığıyla karşı karşıya. Bütün bu yaşananlar, Batı uygarlığının karanlık yüzünü deşifre etti, ne kadar vahşileşebileceğini bütün dünyaya gösterdi. Hem de bütün dünyanın gözü önünde gözünü budaktan esirgemeden yeni doğmuş bebekleri, çocukları, kadınları, savunmasız masum insanları gözlerinin yaşına bakmadan katleden bir uygarlığın insanlığa kandan, gözyaşından başka bir şey vermeyeceğini ispatladı.